Duruldum ve uyandım ben karanlık bir rüyadan. Bu ağlayarak uyandım. Kaçıncı rüya bak. Gözyaşımda bir denizde yağan senle yağmurum. İçimdesin en derinde okyanusun yakutu. Mavilikle derinler bu sahillikle benimser. İçindeki karanlığım güneşlerden iyimser. Ben memnunum bu yükümden inan fazlasıyla. Aşkı sırtladığım için de memnunum bu biçimden. Gözümde tükenmez bu ayrılığın galibi. Meleklerine saklı inan ayrılığın katili. İnan ki sevgilim uyuşturucu kullanmıyorum dört duvarın içinde. Resimlerine bakmak hariç. Özlemek için solunmak, aynı şey bu konuşmak. Bu özleminle meleğimle bulutlarda uçuşmak. Ve şeytanın yanında inan kalbin dorukta. Odamdayım, sen de şimdi yataktasın onunla. Sol yanımda bir boşlukla barındırdım hep seni. Ben de sevdim yalan değil, sildim şimdi herkesi. Sen de temiz düşlerimi acımasızca katlettin, farkında olmadan bile. Sen bu adımı mahvettin. Sen de aşkı görmedim ki ızdıraptın her günüme. Ve yalnızlık getirdi beni karanlıkta göz göze. Çırpınıp da durdum orada, sözüm geçti düşlerime. Yorulmadan koştum ölüme, sen benimle gelmesen de. Boyun eğdim hasretine, yıllarca bekledim. Her kadehte sarhoş olup yokluğunu besledim. Şimdi sen de başkasıyla evliliğin hayalini hissedersen bir boşluk, aklına ben gelir miyim? Gelme yanıma ayrılınca nefretimle bekliyorum. Sen de benden bittin artık, resimlerini yırtıyorum. Vur dibinde hayallerin ayrılıklı sekti zaten. Tek bir fırtına durdu dünya, şerefsizsin harbiden.